Arkadaşlar hepiniz Darius Kalkoğlu'm hoş geldiniz. Darius'cum bugün Heh, artık kaç yani. Üst koridorda Zeri oynuyoruz. Geldim buna da.
Minyonlar harekete geçti.
Hasar vuruyorum ben ama.
İlk kan döküldü. Bir rakibi katlettin. İki de iki.
Oğlum oyun bitti. Hemen base. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Zeri oynuyorum. Bunu yapmamın tek bir sebebi var. Sizin yorumlarda yiyorsa oyna demeniz. Abi yorumlardan gaza mı geldin? Kaç yaşında adamsın diyebilirsin. Evet. Yorumlardan gaza geldim. Yapamaz yapamaz bunu oynayamaz demişsiniz. Darius'a karşı gittim çektim. O yüzden bu videoyu sizden bir güzelinden üç, dört, beş bin, altı, yedi bin, sekiz like bekliyorum. Miss Fortune videosu çekecektim normalde bugün. Onun için oturdum bilgisayara. Adam aldı. Dedim ulan madem yapamaz yapamaz dediler, gidip Zeri oynayayım dedim. Miss Fortune Top'ta yakında gelecek arkadaşlar. iki sıfır başladık. Güzel bir başlangıç. Bakalım ne olacak. Ucube bir build değil, normal bir build oynayacağım ama diyorsanız abi Zeri'nin de bir ucube halini bul sen, sen yaparsın bu sporu diyorsanız yine yorumlarda yazın. Buna da bir sinir bozucu bir şey bulmaya çalışırız. Bu karakteri şöyle oynayacağız. Yakalanmama üzerine oynayacağız. Öyle değil. Ya Allah!
Buraya kadar.
İlk eşya Yuntal, ikinci eşya hızlıca arkadaşlar Runaan Ebedi yapacağız. Halledeceğiz bak.
Rakip ikiledi.
Rahat oluyorsunuz, problem yapmıyorsunuz. Vayne kill falan almış, önemli değil. Yani baba burada ve bu oyun taşımak için burada. Taşıyacağız. Bir şekilde taşıyacağız. Zeri benim en az oynadığım LoL karakteri. En az oynadığım LoL karakteri. Nilah bile daha çok oynamışımdır son zamanlarda. Bakalım. Nilah tap da mı yapsın? Ya yapmayalım onu. Onu boş verin arkadaşlar.
Bir rakip katledildi.
Oğlum oyun niye oynamıyor bu? Olay dediğim gibi yakalanmamak üzerine kurulu olacak. Onu da duvardan mesela Diana gel hadi görüşürüz diyeceğiz Diana'ya. Diyemiyoruz galiba arkadaşlar.
Bir rakibi katletti.
Lord kesebilirsin. Kesebilirsin artık. Problem değil. Ben buradan bir skorumu aldım. Hiç problem değil de. Ee, gank yedim kardeş. Kusura bakma. Kusura bakma. üç kill ne? Bir tane invade aldı.
Bir rakip katledildi.
Diğeri gank. Diğerleri yazayım şöyle çaktırmayın. Diana'yı pingleyelim şöyle. İhale jungle'a kalsın arkadaşlar şimdilik. Zaten late'de taşıyacağım.
Bakalım oynamayacak gibi oyunu. Bayağı farmaya atacak gibi duruyor. Biz de yatarız. Ama bir yerden sonra yani kaçacağız arkadaşlar bundan. Bu bizi kovalayacak. Biz gideceğiz duvara E basacağız. Bunu yapmak için bu karakteri aldık yani. Ghost'da, late'de, fight'larda kullanacağız. Bu. League of Legends oynuyoruz şu anda.
Rakip durdurulamıyor.
İyi de patlattık. Fark ettiniz mi bilmiyorum ha.
Rakip ikiledi.
Ama bot lane dursa mı? O nasıl gank kanka? Bu nasıl bir gank kanka? Dive diyor. Öleceğiz biz bununla arkadaşlar. Benim çar kulenin arkasına vuramıyor çünkü. Bunu bil ne yapıyor? Bu çar kule arkasına vuramıyor.
Rakip son vermiyor.
Daha Zeri'yi bilmiyor.
Buraya kadar.
Dive atalım diyor. Vuramıyor, vuramıyor. Çar vuramıyor. beş yüz kere çık dedim. Çıkmadın. Sonra bir de öldü. Gizemli insanlar. Gerçekten gizemliler yani. Arkadaşlar sizler de R P'lerinizi, V P'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Tiamat almış. Vallahi gidiyorduk arkadaşlar ha, ben size söyleyeyim. Neyimiz gelene kadar birazcık safe. Irelia geliyormuş. Şöyle bir bait atmaya gidelim. Şaka maka ben bunu keserim bu arada biraz dürtebilirsem. Ama işte tapa menzilli almanın bir avantajı olmuyor Zeri alınca. Çünkü minyon arkasından vuramayan menzilli mi olur?
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Bait attık. Çalıştı. Ölüyorduk. Ölüyorduk. Sonunda falan yazıyorlar ya. Oğlum delireceğim he. Bak delireceğim, çok az kaldı he. Burayı da pushlayalım da pushlayamadık arkadaşlar buraya. Darius şimdi canavar gibi ghost basıp gelebilir üstümüze.
Bir rakip katledildi.
Bizim ghost yok. Yani buna biraz patlatmamız lazım. Yuntal base'de bekliyor.
Seriye bağladı.
Hemen gidip alalım. Botta mevzular karışık. Darius beş iki bu arada.
Bir rakip katledildi.
Darius da çok yaradı burada olan biten şeyler.
Bir rakip katledildi.
Yani o biraz tatsız oldu. Ama halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. Hiç merak etmeyin siz. Tamam. Çıktı. Yani neyse ki taşırız ya bu oyunu. En çok kill bizde, en çok flame'i biz yiyoruz şu an pick'ten dolayı. Merak etmeyin, taşıyacağız ama. Harbi diyorum taşıyacağız. Bunu ultiyle onunla bununla bir şeyler atıp kayıtlarız. E'mizi tutalım.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Yo, kötü oynayıp öldü. Boş ping atıyor. Şey yapmayın.
Bir rakibi katlettin. İkide iki.
Biz böyle girer keseriz. Başlıyoruz da farkında mısınız bilmiyorum da. Başlıyoruz oynamaya yani.
Buraya kadar.
Bayağı patlatmamız lazım bu kuleyi arkadaşlar.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Attack speed çalışınca Yuntal'la çok fena oluyor ya. Ben bunu bir daha keserim he. Ultim falan gelince.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kulesini de aldık. Burada bir base basıp oynayacağım bunu. Bye bye.
Bir rakip katledildi. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi.
Easy.
İkide iki.
Bir de emote atalım şöyle. Bu çölün olayı bu arkadaşlar.
Katledildi.
Kayıtlamak. X D yazalım şöyle. As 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 yazalım şöyle bir. Bu Darius'un mentali kapattırdı. Öyle free kill alıp oynamakla oyun oynanmıyor. Şunu alsam. Ebediye para yetmiyor diye üzülmeyip şunu satıp biraz da beklesek. Darius almış Ghost'la. Rakibi ezmek istiyor. Tokadı yedi. Şöyle. Ebedi alsak çok mu şok olur ortalık? Alacağız zaten de. Alayım ya. Ebedi'yi alıvereyim arkadaşlar birden. Bakalım ne olacak. Bota geçeyim mi ben? M F sen tapa çık. Ben botu kurtarayım. Darius'a E at kaçarsın tapta. Biz burayı kurtaralım arkadaşlar. Ama hiç M F oralı değil. Vazgeçtim.
Şu an top lane'den tier iki almak istiyorum arkadaşlar. Chat atma, ezik oyunu oyna yazalım şöyle Darius'a.
Kule barikatları yıkıldı.
Master da kesti ki. Dalga geçti bir de Master kesmeden.
Bir rakip katledildi.
Şimdi hızlıca top lane'e şöyle bir gelelim. Bu char'ın en sevdiğim özelliği. Birden payı veriyorsun, bambaşka bir yerdesin. Diana bize şaka yapar mı?
Bir rakip katledildi.
Yaptırtmadık. Ebedi alınca farma fena vuruyoruz ya.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hasara bak.
Ezip geçiyor. İki de iki.
Çok güzel. Artık iki kişi geliyorlar, ikisini de yolluyoruz arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Oo, gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk burada ama güzel bir skor alabildik.
Destan yazdı.
Ne olmuş buna? Chat'i geldiğine göre bir şeyleri güzel yaptığımız ortada. Ee, bota ben geçeyim. Tapa çıkın. Beyler. Tier iki için tabii ki bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Şimdi şöyle coşkumuzu alalım. Tabii ki de tier ikilerini istiyorum yani. Bot lane çok sevdiğimden falan değil yani.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Gideceğiz o tier ikiye konacağız biz. Bizim amacımız başka. Okey, ward varmış. Darius'un muhtemel yaşı çift taneli olmamalı yani ama galiba öyle. Ve istediğimiz, hayalini kurduğumuz o meşhur tier ikiyi alamıyoruz.
Bir rakip katledildi.
Alamıyoruz. Dur Doran'ı sat, Doran'ı. Şunu al. Tamam, o yedi yüz gold'u şuradan wave mave alsak çıkartır mıyız? Bunlar bunu alacak arkadaşlar. Hadi Vayne. Hadi koçum benim. E'ye de bas M F. M F'ye bas. Of, tek yedin ama.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Maalesef tier iki gitti arkadaşlar. Şuradan Rizing yapalım.
Bir rakibi katletti.
Bir elliye selam çakalım.
Tamam. Wave'i alacağız artık. Kardeş kardeş oynayacağız. Benim bot tier iki o hasar ne? Oğlum laf yapıyordun. Şekil yapıyordun. Heh, vurmuyor dedin. Benim farmları dızlamaya geliyordu oğlum. Nereye dızlayacağım? Benim çar bastı gitti bile farm almaya. Bu vurmuyor halime. Yani illa alacak o farmların birkaçını dızlayacak. Yani anca öyle rahatlar o. Arkadaşlar mevzu varmış. Şöyle bir kayayım buraya. Benim bir daha getirmem lazım. Şimdi bir şeyler düz vuralım.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin. İkide iki.
O Orianna ultisini yesek Mokoko mu ölüm mü diye bir soru gelecekti bize arkadaşlar.
Katliam. Bir rakip katledildi.
Neyse ki yemedik. Kurt vardı lan burada, ne oldu ona? Artık düz vuruşlar... Aa, ben Zeri'yi Navori ile oynuyordum. Düz vuruşlar kısaltmıyor mu ya?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
E'nin süresinde öyle bir şey vardı oğlum. Rakip şampiyon... Aynen var. Ama şampiyonaymış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ha, Crit ise bir buçuk saniyeymiş.
Takımın bir...
Herkesin kısaltmayız diyor arkadaşlar. Zeri'nin ultisi çok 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 O P arkadaşlar. İstediğim yerden atamadım. Yapma lan öyle şeyler. Yana.
Bir rakip katledildi.
Uzun bir yolculuk. Bye bye. Bir şeylere vurmam lazım.
Buraya kadar.
Uh.
Seriye bağladı.
Bu nerede?
Bir rakip katledildi.
Bir yerden geliyor.
Aman verme.
Oh! <laughs> Şu an gitti Darius. Ghost'una gitti. Of. Çok iyiydi burası. Çok iyiydi burası var ya. Buraya geliyorum hemen. Aşırı iyiydi burası. beş sıfırdan beş dokuza yazalım.
Bir rakip katledildi.
Darius iyice böyle vaa olsun.
Bir rakip katledildi. Durdurulamıyor.
Evet.
Buraya kadar.
Biraz saçma sapan bir hasarımız olduğu bilgisi doğru.
İkide iki.
Top lane'de Zeri oynayamazsın.
Katliam.
Karşına Darius'lar, Garenler gelir.
Takımın bir bir kuleyi yerle bir etti.
Birini daha keser miyiz diye bekliyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
M F Nexus'u taramaya çalıştı, olmadığını anladı. N T.
Bir rakip katledildi. Katliam.
Hasara bak yalnız. Biz vurduk da kill M F'te kaldı. Anlaki oldu biraz. G G V P diyelim arkadaşlar. Yakın zamanda Top Lane Miss Fortune'da geliyor. Evet, otuz üç K vurmuşuz, hatta otuz dört K vurmuşuz. G G V P.